Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde Tokat yöresinden Elçek Tabip Elçek Sinem Üstünden adlı türkünün solfejini yapacağız. Eserin notasına videonun altındaki açıklamalar bölümünde verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Ders videolarımı sağ üstte görünen Temel Bağlama Eğitimi adıyla oluşturduğum oynatma listesi linkinden izleyebilirsiniz. Şimdi solfejimize başlayalım. Ölçülerimiz dört dörtlük. Si notaları bemol, do notalarını diyez alacağız. Başka herhangi bir arıza yok. Evet, ilk ölçümüzle başlıyoruz. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, mi, re. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, mi, re. İkinci ölçü. Es, mi, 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 re, mi, re, re, mi, do, re, do, re, do, re, mi, re, mi, re. Es, mi, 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 re, mi, re, re, mi, do, re, do, re, do, re, mi, re, mi, re. Üçüncü ölçümüz. Es, re, mi, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, do, re, do, mi, re. Es, re, mi, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, do, re, do, mi, re. Dördüncü ölçü. Es, do, re, do, si, do, si, si, la, si, la, si, la, si, do, si, do. Es, do, re, do, si, do, si, si, la, si, la, si, la, si, do, si, do. Beşinci ölçü. Es, si, do, do, la, si, la, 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 la. Burada nota bağı var arkadaşlar. Onu uyguluyoruz. İsterseniz uygulamadan direkt de çalabilirsiniz şu şekilde. Es, si, do, do, la, si, la, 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 la.
Evet. Bu bölümü birleştirelim arkadaşlar. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, mi, re, es. Mi, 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 re, mi, re, re, mi, do, re, do, re, do, re, mi, re, mi, re, es. Re, mi, re, do, re, do, re, do, si, do, si, do, si, do, re, do, mi, re, es. Do, re, do, si, do, si, si, la, si, la, si, la, si, do, si, do, es. Si, do, do, la, si, la, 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 la. Şimdi sözlü bölüm 6. ölçüyle başlıyor. 6. ölçünün solfejini yapalım. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, mi, fa, re. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, mi, fa, re. 7. ölçü. Es, mi, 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 re, mi, re, re, do, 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 re, mi, do, re, do. Es, mi, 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 re, mi, re, re, do, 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 re, mi, do, re, do. Bu iki ölçüyü birleştirelim arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, mi, fa, re, es. Mi, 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 re, mi, re, re, do, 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 re, mi, do, re, do. Arkadaşlar bundan sonra aşağı yukarı aynı tek bir 8'lik es yerine 16'lık es vuruyoruz. Onun haricinde başka bir değişiklik yok. Onun için solfejimizi bu kadar diyorum. Ve hemen sözleri üzerine koymaya çalışalım. Elçek tabip elçek sinem üstünden. Elçek tabip elçek sinem üstünden. Elçek tabip elçek sinem üstünden. Sen benim derdimi bilebilmezsin. Sen benim derdimi bilebilmezsin. Dertliyim vay. Sen benim derdimi bilebilmezsin.
Sen benim derdimi bilebilmezsin, dertliyim vay.
Evet, tek değişiklik burada dertliyim vay derken bu ölçüdeki 16'lık es şöyle es, si, do, do, la, si, la, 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 la şeklinde. Es, si, do, do, la, si, la. Başka bir değişiklik yok arkadaşlar. Evet. Şimdi yarem yürektendir, yoktur ilacın.
Yarem yürektendir, yoktur ilacın. Yarem yürektendir, yoktur ilacın.
Sen benim yaremi sarabilmezsin. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Dertliyim vay.
Sen benim yaremi sarabilmezsin. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Dertliyim vay. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Sen benim yaremi sarabilmezsin. Dertliyim vay.
Evet arkadaşlar, bir eserin solfejini daha bitirdik. Sorularınızı, görüşlerinizi ve isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, türkülerle kalın.